Yaprak ciğer tarifi için malzemeler: 300 gram dana ciğer, tuz, un, kızartmak için sıvı yağ, sosu için 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı kimyon, arzuya göre kekik, servis için yufka ekmeği veya lavaş, söğüş soğan, maydanoz, patates kızartması, domates, turşu. Ciğerin zar kısmı alınır, İstenilen büyüklükte, ince ince dilimlenir. Buzlu olursa iş kolaylaşacaktır. Yıkanır, süzgece alınır, tuzlanır, tavaya yağ koyulur, kızdırılır, tek tek arkalı önlü una bulayıp tavaya koyulur. Orta ateşte 3 dakika arkalı önlü pişmesi yeterli olacaktır. Her kızaran ciğer, kağıt peçete üzerine alınır. Aynı tavaya tereyağı koyulur, baharatları eklenir, ciğerler ile harmanlanır. Yufka ekmek üzerine dökülür, sıcak yenmesi tavsiye edilir. Afiyet olsun.